Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde programlamanın temeline inmek istedim. Bu dersimizde algoritma nedir, algoritma nasıl yazılır kısaca ve örneklemeyle değinmek istiyorum. O zaman başlayalım arkadaşlar. Algoritma nedir arkadaşlar? Algoritma bir sonuca ulaşmak için yapılması gereken işlemlerin adım adım yani basamak basamak yazılmasına denir. Başlangıcı ve bitişi açıkça belirtilmiş olan işlemler kümesidir. Tarihteki ilk algoritma örneği El-Harizmi'nin Hisab el-Cebir ve El-Mukabala adlı eserinde gösterilmiştir. Algoritma terimi genellikle matematik ve programlama konularında karşımıza çıkmaktadır. Örneğin iki sayının ortalamasını almak için bile yedi basamaklı bir algoritma çıkartılabilir. Birazdan örnek üzerinde göreceğiz. Algoritma nasıl yazılır? İlk basamağımız başla. İkinci basamak olarak birinci sayıya giriyoruz. A. İkinci sayıya giriyoruz arkadaşlar. B. Dördüncü basamakta girilen iki sayıyı toplam ve sonucu toplam değişkenine atıyoruz. Yani toplam eşittir A artı B. Beşinci basamakta ortalamayı alıyoruz. Birinci toplam değişkenini ikiye bölerek toplam değişkenine atıyoruz. Yani toplam eşittir toplam bölü iki. İkinci toplam değişkenini ikiye bölerek sonuç değişkenine atıyoruz. Sonuç eşittir toplam bölü iki. Altıncı basamakta sonucu ekrana yazdırıyoruz. Yedinci basamakta algoritmayı bitiriyoruz. Yukarıdaki algoritma iki sayının ortalamasını almanın adım adım verilmiş halidir arkadaşlar. Bu adımların hepsi sonuca giden en mantıklı yolu bize gösterir. Ayrıca bu işlemleri temsil eden özel şekiller de vardır. Aşağıdaki görsel yukarıdaki algoritmanın şekilleriyle gösterilmiş halidir. Burada, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, önce başlıyoruz, sonra A, B değişkenlerini giriyoruz. Sonra toplam eşittir A artı B'ye giriyoruz. Ortalama eşittir toplam bölü iki yapıyoruz. Ve ortalamayı ekrana yazdırıyoruz. Sonra işlemi durduruyoruz, bitiriyoruz. Algoritma nasıl yazılır sorusuna cevap verdiğimize göre yukarıdaki görselde gördüğümüz şekillerin hepsini anlamlarıyla görelim. Bu şekillere akış şeması denir arkadaşlar. Bu yuvarlak şekli akış diyagramının başlangıç ve bitiş noktalarını göstermek için kullanılır. Başlangıç temsil ediliyorsa çıkış oku vardır. Bitiş temsil ediliyorsa giriş oku vardır. Bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde dışarıdan yapılacak olan veri girişleri için kullanılır. Girilecek olan verinin bir değişken ataması yapılır. Sembol içine değişken adı yazılmalıdır arkadaşlar. Bu çok önemli. Her türlü hesaplama ve atama işlemleri için bu şekli kullan-, kullanacağız arkadaşlar. Bir karar verme işlemi için bu şekil kullanılır.
Kullanıcıya yansıtılacak bilgileri belirtmek için kullanılır bu şekil. Monitör şeklinde aklınızda kalabilir. Ok, ok şekilleri burada gösterilmiş. Akış diyagramının akış yönlerini belirtmek için kullanılır. İşlenen bir adımdan sonra hangi adıma gidileceği bu oklar ile gösterilir. Evet arkadaşlar, algoritma ve akış şeması hakkında vereceğim bilgiler bu kadardı. Şimdi birkaç örneğe göz atalım. Örnek bire bakalım arkadaşlar. Bir sayının negatif mi pozitif mi olduğunu bulan algoritmayı yazınız ve akış şemasını gösteriniz demişiz. Öncelikle başlıyoruz. İkinci olarak sayıyı giriyoruz. A. Eğer sayı eşitse sıfır, sıfıra adım ikiye dönüyoruz. Sayıyı değiştiriyoruz. Eğer sayı küçük sıfır ise ekrana girilen sayı negatiftir yaz ve altıncı adıma gidiyoruz. Bitiriyoruz. Eğer sayı büyükse sıfırdan ekrana girilen sayı pozitiftir yazılıyor arkadaşlar ve bitiriyor. Şema şekli de bu, bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İsterseniz bunu bir uygulamada deneyelim. Evet arkadaşlar, öncelikle int tipinde bir değişken tanımlıyoruz. Sayı adında. Sonra ekrana yazdırma komutunu giriyoruz. Sayıyı giriniz. Sonra buraya sayı eşittir convert yazıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu yazmamızın sebebi ekrana girdiğimiz sayıyı int tipine dönüştürüp sayı değişkenine at atıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden convert nokta to int otuz iki yazdık. Bundan sonra if else değişkenini kullanacağız arkadaşlar. If sayı eğer küçükse sıfırdan ekrana yazdıracak, onu bize gösterecek. Sıfırdan küçükse negatiftir. Eğer değilse sayı büyükse sıfırdan pozitiftir.
Sonrasında bekleme komutunu yazıyoruz. Readkey. Bir çalıştırmayı deneyelim arkadaşlar. İlk seferde biraz bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sayfamız açıldı. Buraya istediğimiz sayıya giriyoruz. beş girdik. Pozitiftir yazdı arkadaşlar. Tekrardan çalıştıralım. Eksi beş girelim arkadaşlar. Negatiftir yazdı arkadaşlar. Evet, kodumuz sorunsuz çalıştı arkadaşlar. Bir sonraki örneğe bakalım. Örnek iki. Bir kenar uzunluğu ve yüksekliği girilen bir üçgenin alanını hesaplayan algoritmayı yazınız ve akış şemasında gösteriniz. Önce başla diyoruz. Kenar uzunluğu A giriyoruz. Yüksekliği B giriyoruz. Kenar uzunluğu ile yüksekliği çarpıp ikiye bölüp ve sonucu alan sonuç değişkenine atıyoruz. Sonuç eşittir A çarpı B, B A çarpı B bölü iki. Sonuç değişkenini ekrana yazdırıyoruz ve bitiriyoruz. Şema bu şekilde arkadaşlar. Başla, kenar uzunluğu, yükseklik, alan eşittir kenar uzunluğu çarpı yükseklik bölü iki. Alanı ekrana yazdırıp işlemi bitiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Algoritma nedir, nasıl yazılır hakkında vereceğim bilgiler bu kadar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.